Selamlar herkese, ben Kerem Söz Konusu Sanat'tan. Bugünkü dersimizde Batu Akdeniz'in Bir Kız Var adlı parçasının genel trafiğini inceleyeceğiz. Parçamız oldukça kolay, özellikle akor kısımları üzerinde çok fazla durmayacağım, sadece çalıp göstereceğim. Benim bu eğitim içerisinde odaklanacağım kısım aslında bazı noktalarda arkadan eşlik eden oktav yürüyüşleri, süsleme gitar ve en sondaki lead gitar olacak. Çünkü parçanın dediğim gibi genel akor trafiği oldukça basit. Ayrıca süper teşekkür butonunu kullanarak kanalımızı destekleyen herkese bu parçanın tüm gitar partisyonlarını Guitar Pro dosyası olarak tarafına ileteceğim arkadaşlar. Bu videonun size bir şey kattığını düşünüyorsanız videoyu beğenerek kanala abone olabilirsiniz. Parçanın girişini sizlere bir kere çalmak istiyorum. Şu şekilde duyuluyor. Parçanın girişinde yapmamız gereken akor yürüyüşü bu. Parça 4 tane akor etrafında dönüyor arkadaşlar. Buradaki akor yürüyüşüne odaklandığımızda şöyle ilerliyor. Tek vuruşlarla başlıyoruz. İlk turda La bemol majörle başladım. Sol majör, Do minör, Si bemol majör. İkinci tur La bemol majör, Sol majör. Şimdi do minörü arpejleyeceğim. Do minördeki arpej şu. Son kez yapıyorum, oldukça kolay. İkinci tura geldim. Tekrardan La bemol, Sol majör, Do minör, Si bemol majör, La bemol, Sol. Tekrar Do minöre geldim. Do minördeki arpejim bu sefer değişiyor. Şunu yapacağım. İlk önce kök ses ve beşiği tınlatıyorum. Ardından Si teli 4'e atlayacağım. Sonrasında en alt 3'ü tınlatıyorum. Alt telleri vurarak bitiriyorum. Ardından Bir Kız Var Uzaklarda sözüyle beraber başlayan ve beni bir görse söz grubuna kadar devam eden akor yürüyüşünü bir kere çalacağım. Az önceki sırayla aslında aynı. Sadece tabları takip etseniz yeterli. Buraya şöyle başlıyoruz.
Şimdi dikkat etmemiz gereken kısım geldi. Beni bir görse söz grubunda ilk önce şu akor yürüyüşü aynen yapılıyor. Hiçbir değişiklik yok. Yine la bemolden giriyoruz. Sol majör, do minör, si bemol majör, tekrar la bemol, 2, 3, 4. Şimdi ah şu inadını kırsa sözleriyle beraber aslında aynı yürüyüş yapacaksınız. Ancak arkadan eşlik eden bir melodi yürüyüşü var. Onu bir kere çalmak istiyorum. Burada ah şu inadını kırsa sözlerinin arkasında şimdi göstereceğim partı çalabilirsiniz. Oldukça keyifli tasarlanmış bir yürüyüş. Şimdi şöyle başlıyoruz. İlk akorumuz normal sırada ilerliyor zaten. İlk önce la bemol majörü, diğer gitar tek tınlatıyor. Siz burada la bemol majörü vurduktan sonra sol teli 5'i tınlatacaksınız ve üzerine şunu ekliyorsunuz. İlk cümlem bu. İkincisi sol majör akoru. Sol majörü bastığınızda bu sefer sol teli 4'ü tınlatıp aynı yürüyüşü yapmanız gerekecek. Birleştirirsek yavaşça. Ardından do minörü basıyorum. Si teli 13-11, 6-4, üst tel 7, alt tel 4. Yani şu. Buradaki yaptığım çalışmaları şu son do minöre kadar bir kere daha çalacağız. Do minörü eklemiyoruz. Yani iki kez arka arkaya yavaşça çaldığımızda şu şekilde duyuluyor. Ardından bir kız var orada durur söz grubuyla beraber parçanın nakaratına giriyoruz. Buradaki ölçüler tam 4 kere çalınacak. Yani tüm grubu bir düşünürsek 4 kere çalacağız. Sıralama şöyle aslında. 4 yani la bemol, sol, do, si bemol, la bemol, sol, do. Do burada ilk kez çalınıyor. Şimdi bir tane tam tur çalarsam şöyle duyuluyor. Buradaki çalışmayı tam 4 kez arka arkaya çalmalısınız. Dikkat edeceğiniz iki tane nokta var. Bir tanesi sonuncu dördüncü turda do power chord'a geldiğinizde 8 tane çalmak yerine bir tane vurarak uzatacağız. İkinci dikkat etmemiz gereken nokta ise bu kalıbı 3. tura geçtiğimizde çaldığımızda 3. turundayken ne yaptık? La bemolden girdik. Sol'e geçtik. Do'ya geldiğimde şu oktav yürüyüşünü ekliyorum.
3, 5, 6 la telleri, sol teline odaklanacak olursak da 5, 7 ve 8. Bunu sadece 3. turda ekliyorsunuz. Diğer turlarda bunu eklemiyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik parçanın solosuna. Parçanın solosunu sizlere baştan sona bir kere çalmak istiyorum. Ardından cümleleri ayırıp anlatacağım. Soloya da şu şekilde başlıyoruz. Solomuz bu şekilde çalınıyor. Oldukça kolay, oldukça keyifli. Şöyle başlıyoruz. Re teli 6'ya belirsiz bir yerden slide ile geliyorum. Ardından Si teli 8'i kullanacağım. İlk cümlem şu. Si teli 8'i bastığımda oldukça agresif bir vibrato ekliyorum. Birleştirelim. İkincisi Re5 yaptıktan sonra Si teli 8'de yarım seslik bir bend yapıp geri çekeceğim. İlk iki cümleyi beraber alalım. Ardından Re teli 10'a kayıyorum. 12 sol teli, Re teli 8. Bu sefer 10'da full bend'im var. Pardon. Şu şekilde olacak. Buraya kadar birleştirelim. Ardından tekrardan 6. Şimdi son kez buraya kadar hepsini birleştirelim. Ardından yeni cümleye geçelim. Bundan sonra eklemem gereken yürüyüş ise şu. Şimdi burada yaptığım yürüyüş sol telinde gerçekleşiyor. İlk aşamada sol teli 5, 4, 5, 7, slide 7. Ardından 8, 7, 8, slide 11. Ardından en son 11'de kaldık ya. 12, 11, 12, 13, 12, 11, üst tel 13, 12 yani re teli 13, 12. Buraya kadar bir yavaşlatalım.
Ardından 13'te vibratom var, re teli. Sesi geriye doğru kaybediyorum. Ardından 3 tane 12. Bu 3 tane 12 yaparken birazcık vibrato ekleyin. Şöyle oldu. Yaptıktan sonra sol teli 19'a. Burada normalde parçadakine yakın bir ton alabilmek için ya wah pedalı kullanmalısınız ya da bu Digitech'in Whammy Bar denilen bir pedalı var. 10 numara bir pedal. Yani yoksa pedal board'unuza kesinlikle eklemeniz gerekli. Onu kullanırsanız oldukça yakın bir sound elde edersiniz. Şimdi buraya kadar yaptığımız bir son cümleyi baştan sona ele alalım. Yaptıktan sonra tekrardan sol teline dönüyorum. 5 4 5 8 7 8 12 11 12. Yaptıktan sonra Si teli 15 yarım seslik bend. Ardından 13. Tekrar 15. Sol teli 9. Sol teli 9'a vurduktan sonra hafiften teli yarım seslik bende doğru kaldırıyorum. Yani pardon, sol teli 11'i 12'ye doğru kaydıracağım. 12'ye ulaştığında Si teli 13 parçanın kök sesi olan do. Yavaşça birleştirelim. Bunu çaldıktan sonra tekrardan bir kız var. Aynı melodi geliyor. Benim bu keyifli parça hakkında sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz konuları yorumlar kısmından bize iletmeyi unutmayın. Ayrıca bu videonun da size bir şey kattığını düşünüyorsanız videoyu beğenerek kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.